Al kürünü. Koş şimdi kapışalım buraya. Koş koş koş. Şunu sildim Kadir birliğe. Soldaki pre al kürünü Kadir, al kürünü. Subside attım üstüne.
Arkadan gelecek.
Yerim bunlara bak.
Geri gel Kadir, biraz kür alayım sana. Geri gel. Kür attım sana, durma.
Hap var ya, bir şey yok.
Durma, geri gel. Gel. Şu aslı var ya, şunu şunu şunu. Mage geldi, on k attım.
O ölür şu an, ölür şu an.
Dur seni de çeksin, on k atayım. Ya ok yedim ki şaka gibi ya. Attım kür Mage'ye. Bir S C bitiyor.
Önümüzdeki.
Bir saniye S C basacağım. Tamam gel benimle.
En sağdan mı gidiyorsun?
Kadir e, sağdan gidelim, sola dönecek onlar zaten. Evet koş böyle. Şu asla koş Kadir, o sana vuruyordu. Koş, D B düştü. Malis'i bekliyorsun. Düştü, vur şimdi.
Tepe basmadım da öldü bu.
Düzelir düzelir vur. Sana on K'ya geldim. Koş ortaya şimdi. Kafandaki warrior hazır ol. Vur şimdi. İleri doğru tor uzattım. Koş. Ay dedi bak okçular. Git oraya, torlu hepsi.
Rator.
Sana kür.
Aa ben dedim ki söyle ya.
Çok iyi. Devam et. Tekne on K attım. Sana kür alacağım. on K kür yaptım sana. Devam et oraya.
Ağlarsın yani yediğim yerde ayısı görsen.
Tara tara arkadan dolduruyor adamlar. Tara orayı.
Oğlum bütün vallahi bir bokluklar benim başıma geliyor. Her şey ben yedim ha.
Kadir e, dikkat et. Subside bir üstün C P bastı diye.
Var mı herhangi birine buradan? Okçaya gittim. Çitin setle.
Şey, şey,
Abi ona git de şu adamın da canı yarım. Arkanda bir warrior var. Malis'in speed bastı. Onu kessene.
sağ taraf bak bak şu şeyin orada mageler var benim sağımda.
Seni gördüm.
Şu adamı kesiyorum.
Kadir benle gel.
Bir saniye şu adamı keseyim.
Yok.
Tamam.
Tamam gel geri. Kadir arkadaki okçuyu gördün abi. Fırla okçu hemen.
Sana kür attım, sen sil gittim.
Okçu D B'li. Okçu D B tor. Sen git onu kes. on K aldım ben.
Lere söyle lere lere. Gidemem lere.
Tamam çok gitti ya. on K aldım.
Öldüm. Çok iyi.
Kür. Ortaya dön buradan. Gel benimle ortaya dön abi.
Geldim.
Şu okçu e, o da Asas Ice'di de bıçak giderim ona Malis'e.
Bilmez ya.
Burası öldü ya. Şurada bir iki saniye bekleyelim mi? Düşer parti belki. Şurada bekleyelim bir.
Şu fe Felo tarafından ne oldu acaba? Felo ne oldu orada?
Burada bir iki saniye bekleyelim sonra Felo'ya gidelim. Şu bir tane pres var, asasları falan var. Bak A M çıktı falan var, asas geliyorlar. Tepeye yakın dursana Kadir. Tepeye yakın dur abi. Ben sana söyleyeyim. Asas düş. Tüm bir tane asas D B'si düş. Tüm Malis'i düştü. Vur ona Malis'i. Kür atamayacak vur.
Maliz ölecek.
Topside düşsün rahat oyna. Kürüm bende rahat ol.
Ben öldüm büyük ihtimal ya.
Kürünü aldım. Taplı vuruyorlar. Öldürmem. on K attım.
Çok iyi.
Gel yanıma şimdi. Gel üç asas bir presler. Gel kapışalım bunlarla Kadir. Mage dikkat et kendine. Kafamdaki asa tekrar takırma attım. Presin üstü torlu. Ottoman piyade hazır. Tor D B tek vur öldü. Öldü öldü vur. Kürsüne Marisi. Kürsüne Marisi. Sana kür aldım. Dikkat et şimdi.
Bir şey olmaz.
İki, ikinci kürünü at arkan saplı. İkinci kürünü at arkan saplı. C P yok değil mi?
Sana kür attım.
Kürümü aldım. Çek beni Mage. Torluyum çek beni. Hemen Mage doğru gel Kadir.
Skill otursa tek at tek at dedim onlara daha bu arada.
Aynen D B Maris'e kür aldım burada. Al Kadir'i buraya. Kür attım ben Kadir sana.
Ben de bir şey yok, bir şey yok. Lüp attım ben.
Tamam on K attım.
Gel oynayak bunlarla ya.
Aynen. Koş prese kafa at Kadir. Koş prese. Koş. Sabun var. Koş prese. Kürünü alırsın. D B'li pres. Bırakma presi. Bırakma presi. Üstünü saplı. Sap sapla. Al kürünü sapla. Al kürünü sapla. on K attım.
Güzel.
Hemen kafandaki Ottoman piyade diyorsun kanka. Şimdi süperle Malis'i vur. Üstün torlu Kadir, kürün geliyor.
C P geliyor.
Tor attım. Sana kür aldım.
Sıfırdan döndü bu arada. Var C P'si.
Tamam. O asas tek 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 kırma attım. Şu ezik bir asas var. C P'siz git ona. D B'li. Malis'li git ona git. Birle. Git ona vur C P'si. Aynen. Subside üstüm Kadir. Pres sonrasına Kadir. İlk, ilk kürünü at. Tamam ben D B yedim. Malis'e kür aldım. Oyna sen.
Tabi yok.
Tamam devam et devam et. Devam et. Şeyi kapat. Çıktıyı kapattım. Presi bırakma sen. Çıkma presin üstünden. Çıkma.
Tekli sabı yok devam.
Tamam devam et. Devam et devam et. Devam et. Çıkma pres. Ben Mage'ye kür attım. Çıkma sen çıkma. Ottoman P A D'ye koşun. Ottoman P A D D B'li. Sonra Malis'i vur. Kürümü aldım ben.
Sana kür attım.
Sen git sen onu bana bir şey atma. Sen git vur.
Ölmez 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 o kür attı direkt.
Tamam on K attım o zaman. Pres oynamayı bırakma.
Sablar yok.
Tamam bir subside attım. Subside üstüne diyeceğim. Subside'de birliği hazır ol Kadir. Kürünü aldı gibi hazır. Şimdi D B'li Malis.
Bekliyorum Maliz'i tek yiyecek.
Kanka tek vur. Tek vur.
Ay amına koyayım.
Tamam ilk kürünü attım ikiye at. Şunu ben attım sen ikiye at. on K at, atmıyorum. on, şimdi on K attım dikkat et.
Aldım ki. Ölmeyeceğim dem.
Tamam. Bir daha C P bassan on K aldım durma. Bir on K daha atacağım.
Yo yo dem.
Manamı çekti on K attım ölme. Gel şimdi gel subside'im var. Gel presli oyna subside at.
Maliz var mı piyadeye?
Sen bir subside attın. Presli oyna. Ottoman P A D hazır.
Ah be sıfırdan döndü herif.
Tamam skill varsa şimdi vursana. D B, D B hazır hazır.
Yok skill yok skill yok.
Düz vursan D B to git vur ben sana kür aldım git.
Bana kür at. Bana kür atsan. Böyle bir şey olmaz da.
Tamam attım. Bir asas, bir asas kapattım oradan rahat ol. Kürünü at on K attım. Bu kürü ben alacağım. Bu kürü ben aldım ikiye atarsın. Subside attım rahat ona.
Şu herif bak beni siliyor. Peder de dinle bir dinle şu adam beni siliyor.
Hazır ol şimdi. Bir lassa, bir lassa hazır ol ikiye. Kime?
Sabah atıyor dışarıdan peder.
Tamam arkanda ezik bir asas. Ben kürümü aldım çek benim Ali. Tek yiyebilirim.
Herif arkadan boyuyor yemin ediyorum ya.
Tamam gel bana gel bana Kadir bana gel.
Torla sabah aynı anda geliyor yani öyle söyleyeyim.
Sa Oyna presi sen. Gel yanıma gel. Küçülme basayım da.
Geldim. Var C P bu arada.
Oyna presi. Tamam prese diye battım. Oyna sen presi. Ottoman P A D hazır. Subside üstüne sileceğim. Subside attım. Kürünü aldı gibi hazır. Git ona git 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 git. Birli git. Onu silmeyeceğim. Diğerine koş. Dön arkandaki hasta şimdi. Ufalmış hasta. Presi oyna. Ufalmış hasta hazır. Al kürünü.
Kürüm yok kürüm yok öldüm öldüm öldüm.
Vur süper tor.
Kürüm yok.
Dön arka tek at. On kalacağım.
Baba kür bitti kür.
Kür mü bitti? Oğlum desene azaldı.
Çek abi beni.
Tam gel hemen.
Çekeyim mi?
Ulan Tor oturmuş daha.
Çek çek abi çek.
Üzerine bitti değil mi kür?
Aynı üzerimde bitti. Aldım aldım devam et.
Tamam gel. Ona presse gözün birli hassaslı olsun kanka. Fırla şimdi fırla ona git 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 debeli. Çok uzaklaştık ya. Malis'i attım ama. Tamam presse oyna ya.
Üst, geli, üstüme gelişlerini niye tor bırakmıyorum ki hiç yani. Böyle adam tor süper atmana gerek yok ki adamlara. Tor'u da keserim bak.
Ben tor süper atmıyorum ki.
Mesela tor atsan öldüm mesela şu adam.
Düz siliyorum direkt. Subside attım C P'si bir şey. Tamam subside'li.
Tamam.
Var mı sende bir şey şu an skill?
Ya yok var var full.
Tamam hazır ol şimdi arkadan gel. Birli olmayan hasta hazır. Wolf attı bak geliyor. Al kürünü. Git ona git git git. To amına koyayım nereye gitti o kürümü aldım ben ya.
Abi şu Malis tor atar mısın şu Ottoman'a?
Vur sen preste. Dönüyor torum. Hazır ol otlamana. Tekrar takırma attım. Kürünü aldığı gibi sileceğim onu. Koş ona şimdi. Koş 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 koş. Malisli. D B L. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım? Toru da attım ona. Değmiş olabilir. Ben D B'liyim. Kürümü attım. Çekersin beni. Körüm şu an bir şey görmüyorum. Attım o. Tamam sap attım. Presi keseceğiz. Var mı C P? Çabuk söyle. Attım ikini iki at.
Üstü üstüme.
Tamam dön arkadaki çıktı bir anda süperi düş.
Evet, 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 evet bu.
Tü Malis üçlü vur.
Bu baba bu aynen bu kadar bitti. Anla bitti baba bu.
Attım onu. Prese vur iki tane. Prese yüklenmeye hazır. Şimdi yüklen R'ye geldim. Yüklen R'ye geldim. Yüklen ölecek. Ölecek ölecek. Külsüne Malis'e bırakma. R'deyim bırakma. Skill döndü mü söyle hemen bana. Asla koş.
Allah herif ya. Gel bol girişine gidelim.
Oğlum elimi kaldırdığım gibi asaslar maraton koşusuna başlıyor ki durmuyor hiçbiri. Ben iç içe oynar, onların sayısı fazla ya, iç içe oynarız diye rahat oynuyorum da durmuyor ki adamlar.
Normalde onların baskı oynaması lazım. Hmm.
Kaçıyorlar. Onları kesmesi lazım normalde bizim.
Normalde bu, onların baskı olmaz, baskı onların olması lazım üç asasla.
İşte ben de o zaman rahat oynuyorum. Presle oynatıyorum da adamların hiç umurunda değil. Benim elli kill bitmiş bu arada. Ben şu şeyi vereyim. Bir alayım.
Abi ne kadar benim üstüme bir sürü kür vardı. Ne ara bitti? Kür at, kür attım orada da baktım kür etme ondan öldüm ya.
Sen bana kür yok deyince ben şey olarak algıladım hani şeyde e, skill bar'da dönmedi anlamda aldım. Hani aldım hemen anladım.
Abi beni çek abi. Ben öldüm.
Ben niye görev veremiyorum ya?
Al abi şimdi.
Hayda.
Kaçmaya çalışıyorum da ipnenin çocukları var bir yakalıyor.
Aleykümselam abi.
Reis beni çekebilirsin, hazırım ben. Ne tarafa gidelim?
Gel ön- devam edelim böyle ya.
Önden gidelim.
Soldan gideni gördün Kadir.
Arkası falan da geliyor.
Arkadan da geliyor.
Ona ben bir malis attım. Girişten gelenleri de gördün.
Arkasına döndüm.
Mage, Mage, Abuzer, Abuzer, kömürcü. D B'li. Diğeri de Malis'le. Güzel güzel kill görevi geliyor.
Arka gördün mü? Hala devam ediyor gelmeye bu arada.
Döndüm o zaman.
Bayağı bir şey var.
Direkt Mage'ye kes kes kes. Sağ geri gel geri gel. Şu sağdaki meleği kapışalım.
Var var bende.
Subside attım, dikkat et sen. Asas vuruyor. Elim bende olsun Mage.
Abi ölmeyeceğim benden.
on k attım. Çek beni oraya. Ben de çek bak. Şimdi Kadir çek. Buraya iyi oynarsan keseriz Kadir bunların hepsini.
Tamam.
Gel böyle geri biraz. Çekelim üstümüze. O aslında ben şimdiden bir verdim. Geri gel. Aynen böyle koşmaya.
Yemez mi? Bir price yemez mi ya turistü bir tanesini?
Or oradan, oradan gidersen asisti yer bak oradan gidersen. Geliyor musun aslan?
Ben bir mage kesip geliyorum bekle.
Beni çeksene Mage.
Bana geliyorlar.
Beni çekmen lazım. Çok iyi T P.
Abi birini, birini indirdim ben sana kür attım.
Ben bir on saniye ton attım. H P pot bitti. Lan ton atamadım amına koyayım.
D V Tor geldi aynı anda.
Al beni abi oraya.
Adamlar kaçırmayak bak buradalar. Röveşta mı?
Git git o git.
Warrior oynamanı özledik abi. Warrior o girerim ya. Bir gün. Röveşta atmanın Röveşta mı?
Kadir Bey kendini göster de adamlara.
Squile Baba Prime ile ikinci ay eyvallah. Geldim. Prime'lar candır. Yusuf şu yetmiş kestiğimde adam çatır çatır siliyor beni ya. Kes, kesmedik mi şu adamı?
Dur subside attım. Hazır ol Warrior'a iki.
Evet.
Arkadaki asısı gördün Kadir. Koş asa koş koş koş.
Evet evet.
Süperle. Malis'i vur. E, öleceksin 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 öleceksin. Çık on kat.
Yo yo adam öldü.
Beni çeksene acı oraya.
Sana kür attım.
Çok iyi. Aynen.
Yusuf ikinci top birini sil.
Ee, presi siliyorum direkt amına koy.
Evet.
Warrior, mag Magelere Magelere on kat attım. Magelere koş koş tor atacağım. Hazır.
Yürüdüm ben.
Tor düştü Magelere. Arkanda ezik biri var. Seni siliyor. Kür atacağım ondan sonra on kat atacağım. Şükür. on K.
Geldim oraya. Bu B P'ler zaten bilmiyorum orada. Adam, adama boyu ya abi yani.
O D B Malis Kadir Birli.
Ne yapacaksın şimdi tavnat? Öldün.
Ahmet sen arkana ayık oldu acı burada. Torna düşmüyor. Burası iyi.
Abi şu.
Sağlı git Kadir. Ben Warrior'u siliyorum şimdiden. D B attım Warrior'a.
Ya her şey eksik içeride.
Sağdaki ezik B P, ezik B P, Lucky Bella. Onu kes ondan sonra sağdaki Mage'ye koşacaksın tamam mı? Gel bana Kadir şimdi. Acil bana gel.
Geldim.
Şu Warrior hazır olsana. O ölme lan. Öl Amına öldün ki.
Ölmem ölmem.
Adam siliyordum elim havadaydı ya gel.
Ben çekiştim biraz da ölmedim yani.
Şu arka, arkadan bak sürekli geliyorlar buradan gel Kadir. Pres Malisi Kadir kürüm bende.
Sap atıyor ya herif. Kamyoncu.
Mage'e gideceksin. Subside attım gözün asasta olsun. Üzerine koşunca. Bana D battı kürümü aldım. Ya koysana şu birliğe Sadık birliğe.
Yürüdüm ben ona.
Koy Sadık birliğe.
Çok uzakta.
Oradan bak ben birliğe D battım senin önüne çıkıyor. D battım kürünü almadı hala. Hala kürünü almadı. Tamam mı attı?
Döndüm arkaya doğru.
Geliyorum o tarafa. Dönme dönme ben sana geliyorum da buradan da gelenler var.
Şu tepede var ya, uf adam iç içe bekliyor ha. Beni görsen tepe. Tor var mı tepeye doğru?
Uzaktan gidiyor mu? Git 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 git. Tor düştü. Üstüne sap düştü. Tek lonka atıyorum.
Of X P atıyordum ha. O da...
Alırım alırım bir t- potunu.
Gel T P.
<laughs>
<laughs>
Giderim ben.
Kadir hiç şey yap dikkat et. Arkadaki okçulara doğru filan sark. Tor attım on kaldım.
Kördüm gidiyorum.
Tamam, sağdan düşen mage var. Abuzer kömürcü D B'li.
Ya öldü öldü.
O prese Malis atacağım. Lucky Belle Malis'le. Çok ar- önde, arkadayım, arkadayım, arkadayım. Çok iyi.
Abi yetmiş beşe nasıl tek yemedi ya.
Aynen. T P'ler çok iyi.
Çok okçu hazır. Yürüdüm.
Kitim şu anda.
Tam düzden keserim herhalde ben onu ya.
Warrior'ı sileceğim. Açıldığım anda Warrior hazır. Malis'e düştü, D B'si düştü.
Skillim yok. Şey okçuyu kestim.
Dön, dön tek at on kaldım. Vur iki tane. F ikiyle kesersin sen bunu. Vur vur.
Diğer mage'ye gittim ben.
Önüne tor uzattım. Prese D B tor atacağım şuna. D B tor. Tekli on K attım sana.
Tut beni tut beni keseyim onu, bekle.
Üstün sap. on K attım.
Torundan önce at oraya Yusuf'a gideceğim.
Attım tor oraya.
Beni tut.
Tekli on K attım. bin dokuz yüz yirmi.
Lan herif iyi kür attı ya.
Şu Warrior'ı bir Malis D B bırakayım da gelirse kesersin.
C P var aslında, dener, denerim birine.
Bir attım onu. Şimdi değil, bekle. Biraz tepeye yakın oynayalım. Arka düştü. Gelsene arkaya. Siktir et orayı ya. Gel gel şuraya gel. D B bekle onu, bekle. Vur şimdi. Sağdaki mage öldü.
En sağda giden var bordo mavi.
Evet gördüm.
Of burası full mage ki.
Ters yap biraz, dikkat et. Orada hep mage var, gördün mü? Birle.
Evet de ben oraya gidersem ölürüm orada.
Bekle, acele etme.
üç parti mage var şu an orada.
Fight döner. Gel benimle, yakın oyna bana.
<clears throat>
Birazdan. Soldaki parti çok ezik ha Kadir.
Ben solu direkt kesek ya.
Ahmet Reis dikkat et de. Oraya geliyorlar.
Evet.
Ben solu direkt gidiyorum.
Biz şeye doğru döndük. Dikkat et sen Kadir. Kör yedim ben, geri kaçtım.
Dur. Ben de kör yedim. Z T katlar bana, bir şey yok. Sağlık durumum iyi yani.
Dur seni çekti. Evet direkt karşıya koş.
İso direkt sağ. Evet yürüdüm.
Evet evet oraya gidiyorum. Şundan başlayacağız. Mage yazandan. Tor düş. Tü kanka saldır. Hemen L R mageleri var. Birli D B tor attım ona. Birli birli birli. Canı yarım canı yarım. Şu birliğe bir tane vur, ondan sonra devam et. on K attım. Devam et devam et devam et. Tekli on K da attım Kadir, çıkma. Devam et devam et devam et.
Kör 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 kör.
Tor attım oraya. Git oraya git şimdi. Kür tor attım.
Birini tutarsam vuracağım da.
Açılınca saldır hemen. Açılınca kür aldım ben sana. Şimdi bir adım çıkman lazım, öleceğim. Tekli on K attım, ölme. bin dokuz yüz yirmi. Koş şimdi oraya bir daha Kadir.
Geldim tekrar oraya.
Koş oraya bir daha. Koş koş koş. Tor düş. Hepsi sana geliyor bu torlu. Attım onu.
Patladılar ya.
Tamam, alacağımızı aldık buradan iyi. Gel şöyle bir sağla gidelim.
Damarlı mage. Oh. Az benim eller soğumuş ya, iki üç gün pek atmadım ya.
Birli mage hazır.
Evet.
Tor D B vur tek yesin, on K aldım. Beni tek dolar amına koyayım.
Lan ben ben de bir tane vurdum var ya, birisi R attı aldı yemiyorum zaten ya.
Hadi dön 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 adamları buraya. Dönsene, dön dön Malisi birli. Git oraya git git tor attım.
Arkadan bak İso İso bu, bu, bu bak.
Tamam gördüm seni, geliyorum.
Hep olduğum yerde ben damage yemeye başladım ki ya.
Arkan saplı.
Döndüm arkana.
Bir on K attım.
Okçu gördün mü üstümde? Arkada.
En arkadaki ezikleri gördün mü bak. En arkaya, en sen arkaya koş. Torment attım oraya. Tek on K attım sana. Sen git o arkayı saldır. Evet saldır oraya saldır. Gel şimdi benim üstüme doğru on K.
Skillim yok bitti.
Beni çeksene hacı. on K attım. Kadir gel bana doğru şimdi önüme bırakıyorum torment hazır. Tam önüme tam önüme.
Geliyorum.
Tor düştü.
Evet geldim geldim geldim.
Gel saldır buraya. Gel gel gel.
Ya çık şuradan ya.
Şu birli D B'li on K atacağım. Birli D B'li. Ya arkadaş nereden geldiniz amına koyayım ya.
İyi topladık gene de.
Aynı yere bir daha gidelim. Bak burada oynayalım işte ya. Sabit duralım iyice gel.
Dayı düz yolda, düz yolda kaçarken humanlara takılıyorum ya o derece. Sağın geliyor insan. Keser miyiz?
Bir link atıyorum. Taşa çarpıyorum ya. Geri gel, geri gel.
Aynen öyle oldu bu arada. Burayı keseriz bu arada. Sattım kendime kür.
Geri gel. Hayır hayır acele etme bekle. Çift ekleneceksin dikkat et.
Olmaz. Abi süper de harcamazsın ya. Allah aşkına. Şu tersten
Kadir biraz biraz bana yakın. Neyse oraya mı gittin?
tersten gireceğim ya ben bunlara. Aleykümselam.
Tersten mi?
Sol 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 sol.
Evet gel Kadir hemen.
Giriş tarafı gidiyorum. Ya bunlar bo bollar kaçıyor ya bunlar.
Gitti.
Yo, suya gidiyor. Sudan düşecektir.
Bekliyorum. Karus nerede var abi? Şu an Karus yok orada gitme hiç. Orada ölürüz şu an. Gel biraz bana yanaş. Hepsi buraya gelecek zaten. Açık değil sen. Açıldın mı?
Sabat.
Gel gel buraya gel Kadir. Ya arkadaş. Neyse gel bunlar şey yapma.
Bu e, oranın en sonunu gördün mü oranın?
Abi ya. Sol değil arkadaki magileri gördün.
Arkası mage de. Gördüm de oraya orada ölürüz.
Ben bir çıkmaya çalışayım.
Öldün.
Beni çeksene hacı.
Çekiyor direkt ya.
Ya amına koyayım ben vurmazlar diye şey yapıyorum. Çek beni.
Yurdum arkada var. Hatta ben bir, bir kill çıkarırım oradan ya.
Gel oraya koş.
Çıkarayım mı?
Arkadan mage geliyor tek başına Kadir.
Oho.
Burada.
Oğlum bunlar ne yapıyor la? Vay arkadaş. Abi millet psikopat olmuş ya.
Gel gel. Koş şuraya.
Yusuf hayır, hayır beni gör, beni gör. Tam karışmış tamam onlar. Tamam. Arkada human var sandım da şeyde botmanın karşısında. Abi encir mageler yaramaz ya.
Gel üstümüz iyi gibi. Arkadan gelsene bir parti geliyor Kadir. Şunları bir gidelim. Kuryanlı parti geliyor gel.
Geldim. Hemen Torus birine bıraktım uçtum.
Direkt pres, direkt presi sileceğim abi. Direkt kuryan hazır. Süper tor kuryan onu attım. Elim bende mage çek beni hemen.
Seni, seni kıracak.
Kadir'i de çekersin, beni de çekersin. Çok iyi.
Ben öldüm. Ben kırdı.
Ah be. Beni rushladı da kırmadı. Tamam al hemen Kadir'i buraya. At görmez. Kadir kocaman girişe mageler geldi bizim.
Geldim.
Bir asas var. Şunu sileceğim. D B'li. Git ona git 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 git. Tam arkasına doğru torment attım Kadir arkaya doğru. Kuryan'ı sildim Kadir bu arada. D B tor Kuryan. Kürü geldi ama ölür o.
Lan sen sekiz yüz def oynuyor ya bu adam. Ölmez.
Malis attım ona.
sekiz yüz def bastı. Ya of.
Şöyle bir warrior var.
Ya yemin ediyorum kör oldum.
De buff aldı. D B tor.
Nasıl bir P K'dır bu ya?
Şu arkadaki bak hangimiz sevmedik var. Şuna kas attım. Macir var. Malisli.
Alamadım onu.
Tepeye çıkalım ufaktan da sağıma bakıyorum.
Adam gelişine beni kırdı yemin ediyorum yani. Havada bekliyormuş.
Ya buraya hep kar... Gitme gitme hiç gitmeyelim. Gel gel. Ön kapı güzel. Ölen geliyor zaten. Gel. Sudan gidelim.
Aleykümselam dayıcım. Geçmiş olsun eyvallah dayıcım. Dayıcım unutmuşsunuz ya bir iki gün gelmedik diye. Ayıp değil mi?
Aramıyorum. Abi Yusuf basıyorum sadece, basayım mı?
Bas bas. Kadir ee, bekle. Gel iyice geri. Ahmet burada. Tamam güzel.
Arka iyi.
Yaklaş ufaktan Kadir. Okçuyu gördün abi. Attım okçuya. Üstün tor. Hemen Mage'den Nova attı. Çık beni çeksene kanka. Kürümü attım ben. Çok iyi.
Warrior. Maliz gelir mi?
Evet Warrior'un Malis düştü kanka.
Yusuf bana on lazım sonra.
Sana attım onu da.
Gelir gelir. Diyorum okçulara doğru tekrar.
Gel hemen Kadir buraya. Git. Kim bana D B attı amına koyayım? Nereden geliyor D B'ler ya?
Of oradan mage full ha.
Kadir tam sağlı gelsene. Tam sağlı, tam sağlı gel.
Geliyorum.
Boş ver orayı, gel benimle.
Sola iniyorlar, dikkat edin.
Geri gelin, burası güzel gel. Presse bir D B attım kürsüne Kadir. Malis attım preste.
Şimdi Maliz'e vuracağım onu.
Üstüne tor attım. Sen git oraya saldır. Çık geri bak, arkaya topladı. Gel geri Kadir. Gel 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 gel.
Evet.
Kadir sollu gel. Şu bir okçudan başla hemen Kadir. D B'li. Malisli. Arkasındaki okçulara o asas falan var. Tor attım oraya. Toplu on havada dikkat et. Elim bende, çek beni bir tur. Çok iyi.
Arka geliyor.
Arka geliyor. Ben ters yaptım, elim bende olsun.
Sana kür atmadım.
Bir daha çek beni. Çek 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 çek. Çok iyi aynen. Kadir ah sen bir yanaşsan bana bir götüne sokacağım toru da. Dönsene şu hasta Kadir. D B'li.
Maliz bekliyorum.
Malisli. Attım Malis. Çek hemen Kadir'i. Çek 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 çek.
Ah be bir tane vurdum da yemedi ya.
Sap attım oraya. Bunları çekersek böyle güzel oynarız da. Gel gel gel.
İkinci tur ikinci tur cephe bastım.
Vallahi bir tor attım oraya da on K aldım direkt. Atamıyorum on K.
Sana kür atmadım.
Beni çek direkt.
Beni sildi.
Yav var ya çok iyi çektim güzel. Kür aldım Kadir. Biraz daha koş.
Bunları, bunları bölmek lazım. Karakaya kardeşlerim misali.
Bölün nereden? <laughs> Oku onları yeğen.
E o, dayı, dayı, dayı bunları bölmek lazım.
Gel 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 karusel var gel.
E böl o zaman.
<laughs> Gel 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 gel.
<laughs>
Debelo. Malis'e.
Adam kesti onu.
Asası sileceğim de attım Asas'a Kadir.
La oğlum adam eli kırıyor yemin ediyorum Lupa ya. Adama geri döndü sinirlendiler bu arada.
Saplı orada.
Atacağım ben kür. Yusuf var cephem. Oynarız birine tor, tor debe direkt te tekten. Mesela okçu öldü.
Tor attım okçunun üzerine. Okçu torlu. Warrior tor de Kadir vur. Kür on K yaptım sana da.
Abi T P.
Attım kürünü de.
Mükemmel ya bak mükemmel bir oyunda. En sağdaki warrior'a gidiyorum Yusuf.
Sağ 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 sağ.
Malis düş. Tü Warrior'a tek on K aldım.
Yo.
Ananı ama yemin ederim benden çıktı on K ya.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi?
Şaka mı amına koyayım ya?
Şu okçular kesiyor beni. Sangar mangar lan bunlar nereden vuruyor bana ya?
Oğlum on K skill bardan çıktı ha. Saçma sapan bir şekilde öldüm.
<laughs>
Amına koyayım ya. Şu Warrior'a gitsene kadar arkadaki.
Gittim arkadan.
D B'li.
Bu adam
Malisli'ye sap attım üstüne. Adam hala kür gelmedi bu arada. D B Malis hala.
biliyorum biliyorum.
Hala D B Malisli'ye.
Ölmez ama o. Güzel.
Attım on K.
C P S ölmez.
Dikkat et. Kadir bana doğru yaklaşsana bir.
Oynarız buraya. Geldim.
Evet o asası ben bir tuttum. Aynen.
Evet.
Kadir hazır mısın asla?
Tabii, tabii ki.
Görmüyorsun hiç. Git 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 git. Ben çek ben çek. Süper Malis'i vur. Adamlar içimden geçti amına koyayım.
Öldü.
Çok iyi. Mages'e çift blink attım. Mages'ine hazır ol Kadir.
Geliyorum.
Mages'e tor D B.
İso asa İso attım attım attım.
Bizim M C kür aldım. Ölme.
On at on at İso.
Tekli on K da attım. Çok iyi. Aynen aynen.
İso asas çekecek İso.
Çekerse tor atarım. Bekliyorum hala. Hala bekliyorum.
Sana kür.
Niye çekmiyor size?
Atmadım.
Gel aslan sen Mage doğru yakın ol. Gel on K atamam oraya Kadir.
Hiçbir şey olmaz. Devam et devam et. Ben bölüyorum. İso var C P'm ar arkadan.
Abi bek, bekle dur. Kadir'i neyse döndü amına.
Hayır hayır hayır. İso price price D S L dollu. Allah McGregor.
Şu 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 evet birli. D B'li Malisli.
Yarraydı.
Kürsüne torlu. Asası çekti bu arada. Sapsan attım. Geri gel.
Ben Z'de kaldım ona göre.
Sana geliyorum. Sol yap. Bak sol yap. Sana on K atıp şey. Sol, sol, iyice sol. Tam sol, tam sol, tam sol.
İkinci tur ikinci tur. Direkt sonra, sonra tor bırak tor bırak üstüme.
Attım on K. Dön şimdi asa torlu. Vur. on K attım. Tor değmemiş oldu. Değdi galiba lan.
Değmedi lan. Vallahi D S ölür de.
Değmişti lan. Kür aldım sana.
Vallahi değmedi. Ba bazen ek ekran bug'ın oluyor öyle.
Tamam bir daha bir daha düz düz gel gel gel. Şey hazır olsun arkada kür prese.
Evet.
Dön. Tor D B on K atsın öyle vur. Vur şimdi vur. Öldü öldü. Vur ölecek.
Abi yetmiş dokuz vurursam spike'la hem bak şöyle.
Oğlum hepsi tohum mu attı lan?
Vallahi tavan attı adamlar. yetmiş dokuz vurursam böyle olmaz.
Ahmet sen gelme.